Songül, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Emin misin kızım? Ağrın falan yok değil mi?
Ya iyileştim Güney, iyiyim.
İyi, tamam. Ne gülüyorsun lan?
Keşke yaşasaydı.
Keşke. Geçmiş olsun Defne.
Sus be. Acıma sakın bana.
Defne.
Sorun değil Serkan.
Çok fena olmuş. Ne bakıyorsun be?
Hoş geldiniz çocuklar. Geçmiş olsun. Nasıl, daha iyiyiz değil mi?
İyiyiz hocam.
Evet. Defter, kitaplar çantaya. Merve, soru kağıtlarını dağıt.
Stres yapma tamam mı? Çok çalıştın, yapacaksın.
İyi günler arkadaşlar.
İyi günler. İyi günler hocam.
İşte bu, aferin sana.
Vallahi ben sana bakmaktan hiçbir soruyu çözemedim. Galiba kalacağım.
Nasıl yani? Çalışmadın mı Güney?
Şaka kızım. Yaptık bir şeyler, göreceğiz. Yürü lan.
Benim de sınavım çok iyi geçti.
Ya şahane geçti diyemem ama yaptım bir şeyler işte.
Türkçe sınavından ne olacak ki? Daha fizik var, matematik var. Biz ortalama alsak da geçeriz ama sizin bursunuz kesilecek. Hepiniz okuldan atılacaksınız. Seneye hiçbirinizi görmeyeceğim ben bu okulda.
Defne, saçmalama artık yeter.
Saçmalamıyorum Serkan. Ben Cemre gibi başım sıkıştığında iyi kızı oynamıyorum. Neysem oyum. Bana değil, kendinize acıyın siz.
Lan var ya senin iyileşmeni dört gözle bekliyorum ha. İyileştiğin zaman senin o saçlarından tutacağım. Burnunu yere sürteceğim haberin olsun da.
Tamam boş ver. Hadi.
Defne, hadi biz de kantine gidelim.
Biz sana yardım ederiz.
Evet.
Ya etmeyin. Yardım falan etmeyin.
Cemre, ben de tam senin yanına geliyordum. Ya çıkışta bir yerlerde otursak mı? Ne dersin?
Olur.
Defne mi geldi?
Evet ama morali çok bozuk. İstersen bir konuş onunla. İyi gelir belki.
Olur. Bir merhaba diyeyim. Sen bir yere gitme olur mu?
Tamam.
İyi misin Defne? Ya bu bacağındakiler geçici biliyorsun değil mi? Yani zor olabilir senin için ama sonunda kurtulacaksın bunlardan.
Sen de diğerleri gibi acıyorsun değil mi bana?
Yani acımak denmez ona. Daha çok üzülüyorum.
Cemre seni mi bekliyor?
Hı hı.
Gider misin o zaman?
Niye?
Lütfen bekletme onu.
Peki. Yani bir şeye ihtiyacın falan.
Olmaz.